Merhaba. Bugün pöç yapacağız. Şu eti şöyle tuttuğunuzda nasıl geliyor? Şuna of of of. Demek istediğim buydu. Ve çok pratik bir pöç olacak. Yani pöçün kendisi zaten çok lezzetli bir et olduğu için hiç öyle güveçte yanına şunu da koyayım, bunu da koyayım, altı saat pişireyim, on saat pişireyim gibi bir şeyle uğraşmaya hiç gerek yok. Sadece iki saatte pişiyor. iki saatte düdüklüde. Düdüklü tencerede haşlayıp da böyle yemeniz, suyuna böyle ekmeğe banarak içmeniz bile faydasını görüyorsunuz. Şu etin güzelliğine bakar mısınız? Şu kısımların. Buralar da yumuşak kısımlar. Bunlar da kolajen yapısını bırakıyor. Dış cephesinde böyle bir yağ tabakası var. Pöç kuyruk, dana kuyruğu olarak biliyoruz. Bunu sadece iyice bir yıkamamız gerekiyor. Çünkü kuyruk olduğu için sakatat özünde işin. Dışında böyle küçük küçük kıl taneleri kalabiliyor. O yüzden güzelce yıkamak önemli. Yıkadıktan sonra düdüklü tencereye atıyoruz. Üstünü kapatacak kadar su koyuyoruz. Sonra tuz, karabiber atıp iki saat, yaklaşık iki saatte güzel bir ayarda pişiyor bu. Şu etler, şu etler böyle lokum gibi dağılıyor, böyle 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 dağılıyor. Göreceksiniz zaten. Hiç öyle güveçte müveçte zaman kaybetmeye, uğraşmaya gerek yok. Pratik yemek yapıyoruz. Pratik yemek. Ha bu arada bu kadar pöçü bir dana kuyruğundan oluşuyor bu. Bunu şu anda kırk iki liraya aldım. Yaklaşık bir buçuk kilo, bir kilo üç yüz gram gibi bir şey geliyordu. O fiyatlarda satılıyor pöç. Şimdi ben bunu güzelce yıkayacağım. Sonrasında devam edeceğiz. Dediğim gibi şu üst taraflarını güzelce yıkamak ve varsa ben bazen bu fazla yağlarını da kesip atıyorum. Gerek yok fazla o kadar da yağ yemeye. Bu kısımlar yağdan oluşuyor. Şu kısımların kaynaması hani böyle önemli. Oralardan alacağımız kolajen faydalı. Böyle dudağa yapış yapış yapan kolajen yapısı çıkıyor. Evet. Pöçleri güzelce yıkadım. Bunun en güzel yanlarından bir tanesi koku yapmıyor. Biraz önce söylediğim gibi bunu sakatat yemiyorum diyen insanlara da böyle faydasını alsın, çocuğunuz yesin, eşiniz yesin diye düşünerek de yapabilirsiniz. Ve çok pratik. Bu kadar pratik bir yemek olamaz. Bu kadar yıkıyorsun, koyuyorsun. İçine şu kapatacak kadar şu seviyelerde suyumu koyuyorum.
Tuzumu atıyorum, karabiberimi atıyorum. Öyle kaynatıyorum. Düdüklü tencerede yapıyorum. Hiç güveçle müveçle uğraşacağım. Güvecin yok, üzerine kağıt kapat, onun üstüne. Kapağını kapat, alüminyum folyo kapat. Bunlarla falan hiç gerek yok. Düdüklü tencerede yapın, vitaminini alın, lezzetini alın. Zaten vazgeçemeyeceksiniz. En az ayda bir yemek isteyeceksiniz. Bu kadar. Tuzumu atıyorum. iki saat pişmesi gayet güzel, yeterli. Hiç abartmaya gerek yok. O kadar çok abartmışlar ki. beş saat, on iki saat. Ya Kayseri'de evet, bu işin Kayseri'den çıktığını biliyoruz ama biz de Ankara'da gayet güzel yapıyorduk. Böyle hafif pul biber de yerken böyle acılığını hafif hafif alayım. Yeter bana. Evet, düdüklü tencere yaklaşık bir buçuk saattir ötme ayarında pişmeye devam etti. Şimdi açacağım. Bir yarım saatte patates, soğan ve havuç yanına atarak böyle daha böyle yemek, e, moduna sokacağım. Hemen kapağı açmamak gerekiyor biliyorsunuz. Kendini bıraktı kapak. Şimdi kapağı açabiliriz. Şu etlerin nasıl dağıldığını görüyor musunuz? Of of of. Ki suyunu da fazla fazla bırakmış. Patatesler iyi olacak, suyunu alacak. Böyle patateslerle, soğanlarla bir yarım saatte böyle pişsin. Evet. Şöyle bir karıştırayım. Böyle dibe çöksün bizim patatesler, patatesler. Hoppa, tekrar koyuyorum. Altını hızlıca açıyorum. Pişmeye devam ediyor. Yaklaşık yarım saat. Yarım saat piştikten sonra patatesler, soğanlar, havuçlar kendine gelecek. Ondan sonra afiyetle yiyeceğiz. Şu eti şöyle tuttuğunuzda nasıl geliyor? Şuna of of of. Demek istediğim buydu. Şuna oh oh. Bu kırmızılık sadece pul biber kırmızılığı. Salça yok. Sadece iki saatte pişiyor. iki saatte düdüklüde. Hiç saatlerce güveçte uğraşmaya gerek yok. Çok lezzetli oluyor. Kesinlikle tavsiye ederim. Şöyle bir tadına bakmak istiyorum. Oh.
Hmm, hmm, hmm. Kesinlikle çok güzel. Tavsiye ediyorum. Yaparsanız, yerseniz afiyet olsun. Yanında yeşil soğan çok güzel gidiyor. Bütün sakatatlarda olduğu gibi. Afiyet olsun. Kanalımıza abone olup videolarımıza yorum yaparsanız seviniriz. Teşekkürler.